Tekrar söyleyeyim, bu aracımız 1.5 102 beygir dizel düz vites P24 olarak adlandırdığımız özel seri aracımız. Aracımıza baktığımız zaman aracımızın ön ve arka tamponları direkt farklı olaraktan gözümüze dikkat çekiyor. Aracımızda ön park sensörü var. Aynı zamanda burada ızgarada krom detaylar var. Onlar umarım kamerada çıkıyordur. Çünkü değişik bir görüntüsü olmuş ön taraftan. LED gündüz farlarımız buradan gözüküyor. Bu araçta normalde diğer paketlerimizde Ultimate pakette ekstra teknoloji paketiyle birlikte aldığımız IntelliLux LED Matrix farlarla birlikte geldi aracımız. Yani LED Matrix farlar dediğimiz zaman bunu özellikle çok vurgulamak istiyorum aslında. Bu farlar gece sadece uzunla giden far olarak adlandırdığımız bir far sistemi. Aydınlatmasına hatta ben nacizane şöyle söylüyorum, aşık olma garantili bir far sistemidir. Yani bu aracı ben bu farlar için bile alabilirim diyebilirim sizlere. Ön park sensöründen bahsettim, LED Matrix farlardan bahsettim. Ön tarafta LED sis farları var. Hani normal bildiğimiz sarı sis farları değil, tamamıyla LED bir sis farı var. Aracın tamponun alt tarafına doğru geldiğimizde ise, yani plakalığın alt tarafına geldiğimiz zaman ise orada kapalı bir bölüm var. Bu bölümden yaya frenleme, araç frenleme gibi radar sistemleri onun içerisinde bulunuyor. Yani bu araçta önünüzde bir yaya çıkar ise, bir araç çıkar ise araç kendisi otomatik frenleme yapabiliyor. Onu dile getireyim sizlere. Ön tarafına doğru yine baktığımız zaman camın oraya. Burada bir yağmur sensörünü görüyoruz ve burada bir tane de göz görüyoruz. Bu gözden şerit koruma özelliğini devreye alıyor. Yani şeritten farkında olmadan çıkarsanız direksiyon kendisini tekrardan içeri alacaktır. Bu sayede farkında olmadan şeritten çıkma gibi olaylar yaşamıyorsunuz. Bunu da şöyle dile getireyim aynı zamanda. Yolda gidiyorsunuz, şeritten araç çıkmaya başladığında direksiyon otomatik kendisi içeri alıyor. Ama siz sinyal verirseniz o zaman sizin şeritten çıkmanıza müsaade ediyor. Onu dile getireyim. Ve bir de bu araçta kör nokta uyarı sistemi var. Yani kör noktaya aynalardan baktığımız zaman kör noktaya bir araç gelirse aynalarda size sarı bir ışık yakaraktan uyarı veriyor. Bu şerit korumayla kör nokta uyarı sistemi birlikte çalışıyor. Eğer ki kör noktada bir araç var ise şerit koruma siz sinyal vermenize rağmen araç şeritten yine çıkmıyor. Çünkü kör noktada bir araç var. Çıktığınız anda vurma ihtimali olduğundan dolayı araç şeritten çıkmanıza izin vermiyor. Şimdi aracın yan tarafına doğru geliyoruz. Bu en üst paketi olduğu için siyah tavan ve siyah aynalar var. Onu dile getireyim. Yine aynanın altında sinyallerimiz var. Yan tarafa geldiğimiz zaman 225 olması lazım. Bir 17 elmas kesim jantlar var aracın üzerinde. Yani bu aracın üzerindeki jantlar 17 ve elmas kesim siyahlı grili özel bir jant sistemi var. Aracın yan tarafındayız. Yine devam ediyorum. Gördüğünüz gibi krom bir detay var aracın yan tarafında. Ve bu araçta anahtarsız giriş, ve anahtarsız çalıştırma özelliği var. Arabayı kilitlediğiniz zaman aynalarda videoda gördüğünüz gibi otomatik olaraktan katlanabiliyor. Yine kapısını açalım şimdi aracımızın tekrardan. Elimizi soktuğumuz zaman da anahtarsız giriş işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Aracın yine yan tarafından devam ediyorum. Aracımız dizel olduğu için Euro 6.2 normlarına uygun olduğundan dolayı da AdBlue sistemi var yine aracımızda. Hem doğayı daha az kirletecektir hem de partikül filtresinin tıkanmasını minimalize ederekten partikül filtresinin şehir içerisinde tıkanmasını bir nebze engellemiş oluyor ki ben şu ana kadar bunlarda AdBlue'nun yani partikül filtresinden kaynaklı bir tıkanmayı görmedim. Yani güzel bir başarılı bir sistemdir. Aracın arka tarafına geldiğim zaman arka tarafta gördüğünüz gibi LED arka stoplar var. Şu anda bunu gösteremiyorum ama canlı yayın videomda da göstermiştim onları. Arka geri görüşe, geri vitesi taktığım zamanki geri ışıkları ise bu aracın beyaz LED'tir. Onu söyleyeyim. Plakalık ışıkları aynı zamanda beyaz LED'tir. Arka tarafa baktığımız zaman 3. stopumuz burada. Bagajı açmamız, Opel ambleminin altında bir yerimiz var. Buradan bagajı açıyoruz. Bu tarafa geldiğim zaman ise burada bir geri görüş kamerası var. Bu geri görüş kamerası ise panoramik 180 derece olarak adlandırılan bir geri görüş kamerasıdır. Yani aracı geri vites taktığımız zaman otomatik modda ise bir cisme çok yaklaştığınız zaman bu sefer yukarıdan aşağıya olaraktan size göstermektedir. Onu da birazdan içeri geçtiğimiz zaman olmadı videodan gösteririz. Sis farı gördüğünüz gibi aracın ortasında ve altta bir bölümde. Sis farımız, arka sis farımız orada. Yan tamponda yine burada bir reflektörlerimiz var. Aracın arkadan görüntüsünü ciddi anlamda değiştiren ve şık bir görüntüye sahip. Dışarı ile ilgili size bahsedebileceklerim bu kadar. İsterseniz şimdi bagajına geçelim aracımızın. Bagajımızı açalım. Bagajımızı açtığımız zaman litreyi buraya da yazdığım gibi görebilirsiniz. Litre ölçüleri bu şekildedir. Kaldırdığım zaman ise burada beni küçük boy bir stepne karşılıyor. Burayı kapatalım. Bagajını da göstermiş olalım. Araçta arka camlar siyah olarak geliyor. Bu en full paket olduğu için siyah tavan, siyah aynalar ve karartılmış arka camlar olarak geçiyor. Şimdi isterseniz aracın içerisine geçelim. Buyurun. Arkadaşlar şu anda da aracımızın arka koltuklarından başlayalım dedik. Şu anda aracımızın arka koltuklarındayız. Benim boyum 1.92. Şu anda sürücü koltuğunu ben kendi boyuma göre ayarladım. Baktığınız zaman diz mesafesi konusundan aslında bir sıkıntı görmüyorum. Hani dik oturduğum zaman yine dizlerim öndeki koltuğa değmiyor. Biraz uzun yolda rahat yolculuk edermiş gibi yaptığım zaman yine diz mesafesi konusunda bir sıkıntı yaşamıyorum. Arka tarafta ön koltukların arkasında cepler var. Onları dile getireyim. Koltukları yarı deri.
Yani oturduğunuz yerler kumaş, orta bölüm ve koltuğun kenarları ise direkt deri olarak geliyor. Arkada bir ortada bir kol dayama yok. Onu söyleyeyim. Baş mesafesi olaraktan yani benim herhangi bir problem yaşamıyorum. Baş mesafesi konusunda da araçta herhangi bir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla diyebilirim. Arka taraftaki bir şaft tüneli var. Bu şaft tüneli çok yüksek değil ama bir önceki videomuzda Grandland'da bahsettiğimiz gibi 0-0 olan da bir şaft tüneli değil. Hafiften bir şaft tüneli var burada. Onu dile getirmiş olayım. Araç siyah tavan paketli, içerisinde ise beyaz bir tavan kaplaması var. Şimdi isterseniz aracın ön tarafına geçelim. Burada aracımızın ön koltuğuna oturduk. Aracımızın öncelikle sol kapısından başlayalım isterseniz. Burada bir 4 cam otomatiği var. Bu 4 cam otomatiği de otomatik olarak adlandırıyoruz. Yani tek bir tuşla tüm camları indirip tek bir tuşla yine tüm camları yukarı kaldırabiliyoruz. Ayna kontrol için sol yapıyoruz. Sağ ayna için sağ yapıyoruz. Buradan diğer ayarlarını yapıyoruz. Eğer ki bir yerden geçiyoruz, araç sığmadı diyelim. Araç sığmadığı takdirde aynaları katlamamız gerekti. Bu araçta da bahsettiğim gibi otomatik katlanabilir yan aynalar vardı. Ortaya aldığımda, geri aldığımda ise hatta Ahmet Bey gösterebilirsiniz. Aynalarımız katlanıyor. Şu şekilde gösterelim. Ve araçta kör nokta uyarı sistemi var demiştim. Kör nokta uyarı sistemi aynaların sol en köşesinde bulunuyor. Umarım kameraya yansıyordur. Onu dile getirdikten sonra aracın sol tarafında far sensörümüz var. Ön sis farı, arka sis farını devreye alma, devreden çıkartma tuşlarımız var. Deri bir direksiyon karşılıyor bizi. Burası parçalı güzel bir malzemeden kaplanmış. Yumuşak mı diye baktığım zaman ise yumuşak bir malzeme. Araçta aynı zamanda bu serilerde, yani bu en full olduğundan ve aynı zamanda yine bazı versiyonlarında ise bu 7 inçlik hayalet gösterge diye adlandırılan bir hayalet gösterge geliyor. Bu hayalet göstergede birazdan yine değiniriz. Şimdi isterseniz aracın sağ tarafından devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda da aracın içerisindeyiz. Size 7 inçlik bir hayalet gösterge olduğundan bahsetmiştim. Evet, şu anda hayalet göstergeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Göstergenin sağ üstünde bulunan kırmızı yuvarlak içerisinde olan trafik levha okuyucu. Yani bir trafikte levha gördüğü zaman 60-120 gibi hızlar yazıyorsa orada uyarı veriyor. O uyarıya bakaraktan isterseniz otomatik o hıza da düşebiliyorsunuz. Onu dile getireyim. Dijital bir hız göstergesi karşılıyor bizi. Onun sol tarafında şerit korumanın çalışıp çalışmadığını karşı bir sistem var, uyarı sistemi var. Orada onu görüyorsunuz. Onun haricinde şu anda parkların yandığını görüyoruz. Şu an normal farlara geçtiğimin işaretlerini görüyoruz. Farların otomatik yanması işlemi devrede dediği de uzun far asistanı şu anda devreye aldım. Yani gece artık karşıdan bir araç gelirse otomatik kendisi kısaya düşecek. Eğer araç yoksa otomatik uzunları kendisi açacak. Eğer ki uygunsa da LED matrixleri devreye alaraktan gece sadece artık bu araç uzunla gidecek. Onun bilgisini vereyim. Hayalet göstergeye gelecek olursak dediğim gibi dijital hızı gördük. Alt tarafında ise devir ibresini görüyoruz. Yanında hararet göstergesi, onun yanında ise benzin mazot durumu, mazot göstergesi var, onu görüyoruz. Burada aracın kaç kilometrede olduğunu, 6 kilometrede olduğunu görüyoruz. İçindeki yakıtta ne kadar yol gideceğimizi ise sağ tarafta yanıp sönen ışıktan görmemiz gerekecek. Yine çevirdiğim zaman sürüş diyor. Sürüşe geçtiği zaman şerit koruma ve aracı görüyoruz. Şerit koruma devredeyken buradaki yandaki çizgiler yeşil olacak. Şerit koruma devrede değilse sarı olacaktır. Yine geçiyorum, özel 1 dedi. Yani bu kadranı, hayalet göstergeyi ana ekrandan sizin istediğiniz tarzda işte bir tarafta yakıt verileri gözüksün, bir tarafta radyo gözüksün gibi ince ayarlarda yapabiliyoruz. Bu iki tip bir ayar var. Özel 1, özel 2 olmak üzere. Bilgisayara geldiğimizde ise anlık bilgiler ve yine yakıt bilgilerini gösteriyor. Kadranlara bakalım. Kadranlara geldiğimiz zaman yine kadranları görüyorum sadece. Bu tarzda buradan da hayalet göstergenin ayarlarını değiştirebiliyoruz. Şimdi isterseniz aracın orta bölümündeki burada da bir 7 inçlik bir ekran var. 7 inçlik ekrandan bahsedelim. 7 inçlik bir ekranımız var dedim. Aracımızda CarPlay, şöyle buradan da görebilirsiniz. Android Auto ve CarPlay var. Android Auto USB'nizi Android telefonunuzu taktığınız zaman Android Auto devreye giriyor. iPhone var ise Apple CarPlay dediğimiz özelliği de kullanabiliyorsunuz. Ekranın her zamanki gibi dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Burada kapıları açma, kapıları kilitleme tuşumuz var. Burada bir dörtleri yakma tuşumuz var. Ses açma, ses kısma, radyoyu kapatma veya sesi kapatma. Uzun süre basarsanız da ekranı kapatabiliyorsunuz. Alt tarafa geldiğimizde burada bizi bir dijital klima karşılıyor. Buradan ayarını yaptığımız zaman oto, klima, iç döngü, arka cam rezistansı, ön cam buğu çözücü ve menü görüyoruz. Dijital klimalarda Opel'de derece ayarlarını yapabiliyoruz buradan. Klimanın basıncını buradan ayarlayabiliyoruz. Ancak yönlendirmeleri buradan yapamıyoruz. O yüzden menü tuşuna basıyorum. Ekrana geliyor. Ekrandan yüze, ayaklara ver gibi veya oto gibi, klimayı açma gibi bazı ayarları da buradan yapabiliyoruz. Yine burada derin bir göz karşılıyor bizi. USB girişimiz ve çakmaklık girişimiz burada. Bu arada bu araçta ambiyans aydınlatma var. Buradan gördüğünüz gibi ufak bir ışık yansıyor. Aynı zamanda kapı kollarının içerisindeki gözlerde de bir ışık var. Onun ayarlarını ise yine buradan araç ayarlarından yapabiliyorsunuz. Hafif aydınlatma mesela diyor. Hafif aydınlatmaya bastığım zaman buradan ışığını yükseltip alçaltabiliyoruz. Bunu dile getirmiş olalım. Şerit koruma özelliğimiz devreye alıp devreden çıkartma tuşumuz burada. Motorun durduğu zaman stop etmeye, devreye alma, devreden çıkarma tuşumuz burada. Ardından 6 vitesli bir düz vitesimiz var burada. Buradan mandallı bir şekilde mandalı yukarı çekip birin yanındaki geri vitesi taktığım zaman gördüğünüz gibi 180 derece panoramik geri görüş kamerası devreye giriyor. Burada arkayı görüyoruz. Yukarıdan bir görüntüsünü görüyoruz ve aracın burada gördüğünüz gibi siyahlıkları var. Bunu şöyle devreye alıyor. Şu klimayı kapatalım. Siz geri geri gelirken yan tarafların fotoğraflarını çekiyor. Yan tarafları da size göstermiş oluyor bu sayede. Buradan arka görünüm diyebiliyorsunuz. 180 derece görüş dediğiniz zaman gördüğünüz gibi biraz önceki sağdaki ve sol taraftaki cisimleri görmüyorduk. Ama şu anda onları görebiliyorum. Tekrar mesela geri geleyim. Bakın buradan da böyle 180 derece panoramik bir kamera var araçta. Onu dile getirmiş olayım. Araçta elektronik el freni var. Burada gördüğünüz gibi. Yine el freni çekilirken birinci vitesi alıp az gaz verdiğimde kendisi otomatikman el freni indirecektir. Ama siz çekmek isterseniz yine çekebilirsiniz de, indirebilirsiniz de. Yanında böyle demir para koyma gözleri yapmışlar. Yine o ergonomik bir kol dayaması var. Burada gördüğünüz gibi krom bir detay var. Şöyle gösterelim. Burada krom bir detay var. Aksesuarlar arasında bu krom detayların değiştirilebileceğinin bilgisi verilmişti bize. Yani bunları istediğiniz renginize, keyfinize göre bunların renklerini değiştirebiliyorsunuz. Start stop tuşumuz burada. Gayet güzel bir konumlandırması var ve ergonomik bir dizaynı var burada. Aracı buradan çalıştırıp buradan stop ediyoruz. Aracın gürültüsüne değinmek gerekirse bu aracımız dizel. Bu aracın hem motoruna hem de motordan içeriye doğru olan tarafın ekstra yalıtım olduğu söylenmişti ki yani çok da gürültülü bir dizel araçta var diyemem sizlere. Gayet sessiz ve sakin bir aracı içi var bu araçta. Yine hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, devreye alma, devreden çıkarma, trafik levhasındaki hızı otomatik düşme hızlarını ayarlamaya memory tuşuna çift basaraktan devreye alıyoruz. Ses açma, ses kısma tuşlarımız burada. Radyo ayarları, çağrıyı cevaplama, çağrıyı kapatma gibi tuşlarımız ise yine burada. Ses sistemi olaraktan zaten başarılı olduğunu daha önceki videomuzda dile getirmiştim. Çünkü direklerde ekstra bir hoparlörler var. Büyük ihtimal tiz onlar. Araçta alttan hoparlör bulunmakta. Yani ses sistemi gayet başarılı diyebilirim size. İçeride anlatabileceklerim bu kadar. İsterseniz şimdi aracın tekrar dışına geçelim. Şu anda da size biraz önceki gösterememiştim. Şimdi göstermeye devam edelim. Geri vitesi taktığım zaman gördüğünüz gibi beyaz led geri vites ışıkları bizi karşılıyor. Plakalık ışıkları da gördüğünüz gibi beyaz led. İsterseniz bir de aracın ön tarafına geçerekten size LED matrix farların nasıl yandığını, nasıl söndüğünü gösterelim. Evet, aracın ön tarafına doğru geliyoruz.
Şu anda mesela ben parkları yaktım. Şu anda içerisi biraz karanlık olduğu için çünkü otomatik far devreye giriyor. Otomatik farlar açıyor. Şu anda ise LED Matrix'leri devreye aldım. Araçta böyle güzel bir LED Matrix far sistemi var. Şimdi aracımızı isterseniz kapatalım. Evet, LED Matrix farlar efsanesiyle birlikte. Bir dönem 2015 yılında yeni Astra Hatchback piyasaya sürüldüğünde şöyle bir iddialı gelmişti. Üst sınıfı üzecek iddiasıyla gelmişti ki bu araç için de aslında ben aynı şeyi söyleyebilirim. Çünkü B segment bir araçta aldıklarımıza bakalım. LED Matrix farları alıyoruz. Ön park sensörü, arka park sensörü, 180 derece panoramik geri görüş kamerası. Yaya frenleme, araç frenleme, şerit koruma asistanları, kör nokta uyarı sistemi, katlanabilir yan aynalar, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, 7 inçlik dokunmatik ekranlar. Yani bugün bu özellikleri aslında çoğu premium markada dahi çok fazla ücret ödeyerekten alabiliyoruz. Onu da dile getirmiş olayım sizlere. Dediğim gibi donanımlar sol taraftan da görebileceğiniz gibi donanımların çeşitlerini burada adlandırmaya çalıştım. Aynı zamanda aracın bu aya özel lansman fiyatları var. Bu lansman fiyatlarını ise yine aynı şekilde yanlarına yazıyorum ki oradan da lansmana özel fiyatlarını da gönül rahatlığıyla görebilirsiniz. Videonun sonuna aynı zamanda donanım merdivenini eklemeye çalışacağım. Bu aracı P24 olarak adlandırdığımız dizel düz vites size anlatmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız olursa mutlaka bekliyorum ve elimden geldiği kadarıyla da her zaman sizlere yorumlardan cevap vermeye çalışıyorum. Teşekkürler, görüşmek üzere.